Her şeyi yüzde üç yüz otuz daha hızlı öğrenmek için yedi hile kodu. bir. Yüksek sesle söylemek. Araştırmalar bir şeyi yüksek sesle söylemenin onu akılda tutmanızı geliştirdiğinizi gösteriyor. Kağıda not alırken ne yazdığınızı yüksek sesle söyleyin. Bir kitap okurken okuduklarınızı yüksek sesle söyleyin. iki. Daha fazla su içmek. Küçük dehidrasyon bilişsel işlevinizi yok eder. Hafıza, öğrenme, kritik düşünce, karar verme. Günde iki ila dört litre su içmeyi hedefleyin. üç. Anımsatıcılar oluşturma. Bir dizi kelime kullanmak bir şeyleri hatırlamanıza yardımcı olur. Bilgileri hatırlamaya çalışırken kendi anımsatıcılarınızı oluşturun. dört. Ekrana yazmak yerine kağıda yazmak. Teknoloji çağında yaşıyoruz. Ancak bu, dijital araçların her zaman en iyisi olduğu anlamına gelmez. Araştırmalar, kağıda yazmanın daha iyi olduğunu gösteriyor. Hatırlamak, kritik düşünce, bilgi işlem. beş. Yaklaşımınızı değiştirmek. seksen altı gönüllüden iki ayrı oturumda bilgisayar tabanlı bir beceri öğrenmeleri istendi. A grubu görevi her iki oturumda tamamen aynı şekilde öğrendi. Grup B görevi ikinci oturumda biraz farklı öğrendi. Sonuç, Grup B, Grup A'dan <clears throat> iki kat daha hızlı ve doğruydu. dört. Öğrenme stilini hatırlayın. Görsel, işitsel, kinestatik, dokunma, okuma ve yazma. Yaklaşımınızı farklı bir stile dönüştürmek daha hızlı öğrenmenize yardımcı olacaktır. altı. Öğrendiğiniz için kendinizi ödüllendirmek. Ödüller beyninizde dopamin salgılar. Öğrendikten sonra bir ödül beyninize öğrenmeye can atmasını öğretir. Bazı potansiyel ödüller: film, video oyunları, sağlıklı bir atıştırmalık. Öğrenmeyi daha keyifli hale getirecektir. yedi. Çalış, uyu, çalış. Sistemini kullan. Bu bilim destekli rutini takip edin. Öğleden sonra, akşam birkaç saat bir konuyu çalışın. sekiz saat uyuyun. Sabahları birkaç saat çalışmaya devam edin.
Her şeyi yüzde üç yüz otuz daha hızlı öğrenmek için yedi ipucu. Yüksek sesle söyle, daha fazla su iç, anımsatıcılar oluştur, ekrana yazmak yerine kağıda yaz. Yaklaşımınızı değiştirin, öğrendiğiniz için kendinizi ödüllendirin, çalış, uyu, çalış sistemini kullanın.